Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu şekilde yapılan, yine tığdan yapılan çok güzel bir örneğin yapılışını göstereceğim. Yapılışı çok kolay arkadaşlar. Şöyle kalem kullanacağız. Kalem üzerinde yapılacak ve bu şekilde güzel bir oyanız olacak arkadaşlar. Bunun e, alt kısmını yine ikili, iki zincirli tığ battı üzerine yaptım. İki zincirli tığ battı üzerine yaparsanız oyanız bu şekilde denk düşecektir. Bakın şöyle denk düşecektir arkadaşlar. Ve e, hani ne kadar sık ne kadar gevşek derseniz e, bu şekilde olacak oyamızın, yani bitmişi bu. Normal yazmanıza yaparken de yine aynı bu şekilde aralıklarını bu kadar bırakarak yazmanıza bu modeli uygulayacaksınız. Ee, bunun için dediğim gibi kaleme ihtiyacımız var. Kalemle yapılan bir oya. Ee, ben yine bu kadar küçük bir oya çıkardım. Model çıkardım. Ve şimdi size bunu böyle krem rengi üzerinde anlattım. Şimdi yeşil üzerinde bir e, çalışmada bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yeşil üzerine yapacağım. Tığım yirmi bir numara ve herkesin alışmış olduğu el e, elinin alışmış olduğu bir tığ var zaten. O yüzden tığımın kaç numara olduğu yani bence çok da önemli değil. Ama yeni tığ oyası yapacak olan arkadaşlara da önerim şu: eliniz çok sıkı bir e, eliniz varsa daha kalın uçlu bir tığ kullanın ki oyalarınız daha düzgün düşsün. Veya daha böyle gevşek yap yapacaksanız eğer, eliniz daha gevşekse e, daha ince uçlu bir tığ kullanmanızı öneririm ki oyalarınız daha güzel düşsün. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane zincir çektim ve bu şekilde hemen yazmanıza da böyle başlayabilirsiniz. Herhangi bir yerinden bu şekilde yazmanıza da başlayabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bıraktım. Yan taraftaki tığ battının içinden geçtim. Zincirimi tuttum. İçinden geçirdim arkadaşlar ve oluşturmuş olduğum yuvanın içinden geçerek şöyle bir tane küçük yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Bu şekilde. Şimdi kalemimi alıyorum ve bunu kalemime şöyle geçirdim.
Bakın bu şekilde. Şimdi bu bir. Tekrar yuvadan giriyorum. Şöyle bir tane zincir çekiyorum dibinde. İlmeğimi genişletiyorum ve kalemime takacağım arkadaşlar. Bu şekilde bakın. iki. Tekrar yuvadan girdim. Zincir çektim. Alt tarafta sıkılaştırıyorum yani. Üst tarafta bakın üç etti. Tekrar zincir çektim ve kalemimden geçirdim. dört etti. Tekrar geçtim. beş etti ve yine bir zincir, altı etti. Şimdi dibinden şöyle geçiyorum. bir, iki zincir çektim. İpimi şöyle biraz uzattıktan sonra keseceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle bakın altı tane kaleme geçirdim. Şimdi hemen bir zincir daha çekiyorum. Şöyle bir zincir daha çektik. bir, iki, üç, dört ve beşinciye, beşinci tığ battıya şöyle ipimi sabitliyorum. beşinci tığ battıya ipimi sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dört tane zincir çekeceğim.
dört zincir çektim. Yine az önceki başladığım gibi dört zinciri çektim. İlmeğimi şöyle geniş bıraktım. Hemen yan tarafındaki tığ battıdan geçiş yapıyorum. İlmeğimi tutuyorum. İçinden geçiriyorum arkadaşlar ve şöyle oluşturmuş olduğum yuvanın içinden girip şöyle yuvanın içine alıyorum ilmeğimi. Bir zincir çekiyorum ve yine aynı işlemleri yapacağım arkadaşlar. Kalemime geçirdim. Bir yuvanın içinden geçiş yapıp bir zincir ve iki yuvanın içinden geçiş yapıyorum. üç yuvanın içinden geçiş yapıyorum. dört bir iki üç dört beş, evet beş oldu. Son bir tane daha yapacağız. üç altı, evet altı oldu. Şimdi bir tane de içinden geçtim yine. bir iki iki tane zincir çekip ipi keseceğim arkadaşlar. Evet, iki tane oldu. Şimdi ben buraya bir tane daha yapacağım. Daha sonra üst kısmını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın böyle yaptık ve kalemden e, çıkarttık. Şimdi yeşil ipimi aldım. Şöyle bir zincir çektik. Arkadaşlar burada e, önemli olan ilmeklerin yönlerini değiştirmeden, şöyle e, yönlerini değiştirmeden yaparsanız daha güzel duracaktır arkadaşlar. Bakın bunu böyle bu şekilde aldım.
Yanlış aldım arkadaşlar. Dediğim gibi bakıp güzelce ilmeklerin yönünü ayarlayın. Bir zincir çektim. Şöyle yap aldığımın içinden geçiyorum ve diğer ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde. Bir zincir çektim. İlmeğimin içinden geçiyorum. Şöyle sıradaki ilmeğimi alıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şu netleştireyim. Evet. Netleşti. Bir zincir çektim. Bakın şu ikisinin içinden geçiyorum. Ve şöyle sıradaki ilmeğimi alıyorum. Ama dediğim gibi yönünü lütfen diğerleriyle aynı yönde olanı olacak şekilde ayarlayın. Bir zincir çektim. İçinden geçiyorum ve sıradaki ilmeğimi böyle alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir, içinden geçiyorum dördünü birden, sıradaki ilmeğimi alıyorum. Bir zincir geçtim. Son ilmeğimi de şöyle aldım arkadaşlar. Evet, şimdi bu kısmı böyle yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Bakın şöyle ilk ilmeği ayırdım. Şöyle içinden geçtim. Bu şekilde. Bir zincir çektim. İkinci ilmeği ayırdım. Bir zincir çektim. Üçüncü ilmeği ayırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir zincir, dördüncü ilmek ve bir zincir. Son ilmeğimizi de ayırdık. Bakın.
Bu şekilde bakın, her bir ilmeğin içinden bir tane e, sık iğne yapmış oldum. Bu şekilde. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Dediğim gibi bakın hepsi karışık duruyor. Bunları e, ayır, ayarlayarak, ilmek yönlerini ayarlayarak yapacağız. Hiçbir zincir falan çekmeden şöyle karşı ilmeğime geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim. İçinden geçtim. Hemen yanındaki ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde bir zincir çektim. İçinden geçtim. Hemen yanındaki ilmeğimi alacağım. Şöyle aslında dibinden bakarsanız ilmeklerinizi daha rahat ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincir geçtim. Şöyle dibinden ayarlayın arkadaşlar. Bakın zaten ilmeği ters aldığınız zaman e, hemen alt tarafından belli oluyor arkadaşlar. Bakın böyle e, sanki daha düzgün durdu, durdu gibi. Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız yani. Aralarda birer zincir çekmeyi unutmayın. Bu şekilde. Şimdi yine bir zincir aldığım ilmekleri geri aralara birer sık iğne yaparak açıyorum. Evet bakın bu şekilde olacak. Şöyle. Şimdi yine zincir çekmeden karşı tarafın ilk ilk ilmeğine şöyle geçiş yapıyorum. Tek bir zincirle.
Evet, şimdi bunun da üzerini yapayım. Döneceğim. Evet arkadaşlar, <clears throat> bakın bu üçüncüyü de yaptım. Şöyle önce üzerlerinden şu şekilde üste doğru çekin. Şöyle ve daha sonra şöyle yana doğru açtırın arkadaşlar üstteki zincirleri. Evet, bakın böyle çok güzel bir görüntüsü olacak oyamızın. Ve bunu bitirdikten sonra bir kez ütülemeniz e, yetecek. Ondan sonra yıkayıp yıkayıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çok şık bir oya. Bakın yeşille de böyle oldu. Bu da e, farklı bir renk. Sizlere şöyle fikir olsun arkadaşlar. Şöyle fikir olsun diye bu şekilde yaptım bu oyayı. Hem bu rengini hem bu rengini. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bitti bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Ve e, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.